Beyler selam. Şu an Tavşan Parkı gibi bir yerdeyiz. Çok güzel bir atmosferi var. Şöyle göstereyim. Sessiz, sakin. Tam bir trader aurası var burada. Burada biraz size bir şeylerden değinmek istiyorum. Aslında soru cevap yapacaktım ama telefonum kapandı. Instagram'daki soruları cevaplayacaktım. Değinmek istediğim birkaç konu var. Bu işi yapmakla ilgili, yapanlarla ilgili ve yapacaklarla ilgili. Ne yapmalısın, neyi yapmamalısınla ilgili ve nasıl hareket etmen gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi sıfırdan bu işe ben şu anda başlamış olsaydım, şu andaki aklımla anlatacağım size her şeyi. Çünkü sıfırdan başlayan birisi yanlış yapıyor. O yüzden ben burada size bugün sıfırdan başlasaydım ne yapardım? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bence ilk aşamada ne bir kitap okumalısın ne de sadece bir kişiye kendini bağlamalısın. Bu mesela bir influencer olabilir. Mesela ben olabilirim. Mesela herhangi bir insan olabilir. Çünkü o insan o evreye gelene kadar ciddi ciddi, en azından kendim için konuşayım, ciddi ciddi bir zaman, bir para ve fedakarlık yaratmış olması gerekiyor güzel bir aşamaya gelmesi için. Bu bence her işte böyle. Fakat bu işte bildiğiniz gibi birazcık paranızla tecrübeleniyorsunuz. O yüzden bunun farkına varmamız gerekiyor ilk etapta. Ben geldim, baktım kripto diye bir piyasa var. Dedim. Bu adamlar iyi, bu adamlar kötü. Vay dedim, bu adam güzel para kazanıyor. Hep güzel şeyler paylaşmış. PNL'ler müthiş. İşte oradan uzak dururdum. Derdim ki bundan benim öğreneceğim bir şey yok. Çünkü bu adam bana 5 yıl sonramdan hizmet veriyor. Şunu demek istiyorum. Bir şeyleri biliyorsan, grafiğe baktığında bir şeyleri idrak edebiliyorsan onun grafiklerine göz at ama kopyalama. Git de ki ha bu adam buradan bunu bekliyorsa bir bildiği vardır de ve acaba neyi bekliyor? Neden buradan bu işleme girecek? Bunu sorgula. Kimse bunu yapmıyor. Ben birinci olarak bunu yapmanı isterim ilk aşamada. Ve bol bol video izlemeni isterim. Bakın ben hep şunu söylüyorum. Video izlemek bu iş için yeterli değil. Birisine ihtiyacınız var. Mesela mentörlük programına ihtiyacınız var, danışmana ihtiyacınız var veyahut da bilen bir arkadaşa ihtiyacınız var. Burada şunu demek istiyorum. Bu iş sadece video izleyerek, order block öğrenerek, range öğrenerek, price action, ICT'yi öğrenerek olmuyor. Bu işi geliştirmeyi bilmeniz gerekiyor. O da maalesef yanınızda olacak potansiyel bilge insandan geçiyor. O yüzden Bol bol video izlemek sizi A noktasından B noktasının %50'sine kadar ulaştıracaktır. Videolu eğitimler, videolu anlatılar bir yere kadar sizi götürecektir. Bol bol izlemenizi tavsiye ederim. Ama sanmayın ki ne kadar çok video izlersem o kadar çok bu işi öğreniyorsun. Hayır, aksine bu işte ne kadar çok zaman geçiriyorsan, ne kadar çok chart'ın başında kendi başına kalıyorsan, ne kadar çok analiz yapıp para kaybetmeyi göze alıp o parayı kaybedip veya TP oluyorsan o kadar çok gelişiyorsun. Ama ne kadar çok beni veya başkasını inceliyorsan, kopyalıyorsan, ne kadar çok demo hesaplarda işlem açıp kapatıyorsan, kendini kandırıyorsan, ne kadar çok benim hayatıma bakıp veya başka birisinin hayatına bakıp ben de böyle olacağım diyorsan maalesef bana rakip bile olamıyorsun. Benim yanıma bile yaklaşamıyorsun. Çünkü sen beni hedefliyorsun. Ben işimi yapıyorum sadece. Sen işini yapmıyorsun. Senin yaptığın şey hayal kurmak sadece. Birazcık gerçekçi olmak lazım. Birazcık bu işin nimetlerinin farkında olmak, ona göre çalışmak gerekiyor. Çalışmak eşittir bilinçli çalışmak bana göre. Çünkü dediğim gibi ne kadar çok video izlersen izle, onların hepsi bir yere kadar seni götürecek. Ardında sadece bir kafa karışıklığı bırakacak, sana para kazandırmayacak. Bundan eminim. Sebebi bende böyle oldu. Biliyorum ki çoğunuzun kafası çok karışık. Abi Price Action, abi ICT, abi Order Flow, Elliott Wave, Harmonic, hangisini yapayım? Oğlum hangisini biliyorsan onu yap. Gidip bir şey öğrenme artık. Dediğim gibi video izliyorsun, kafan karışıyor. Video izlemek çok iyi bir şey. Çünkü bir karşında öğretmen oluyor. Ücretsiz bir şekilde bunları sana sunuyor. Buradaki iyilik bu. Ama sanma ki o videoyu bitirdikten sonra hemen para kazanabileceksin. Anlatmak istediğim, söylemek istediğim bu. Sanma ki bu iş videoyla bitiyor. Maalesef videoyla bu iş daha yeni başlamış oluyor. O yüzden böyle bir program tasarladım, planladım, yarattım. Şu ana kadar yaklaşık 25-30 öğrencim oldu. Mola. Şu ana kadar yaklaşık 20-30 öğrencim oldu. Bunların 3-4'ü funded oldu şu aşamaya kadar. Funded olmak zor bir şey maalesef. Faz 1'i geçen çok oldu. Faz 1'e takılan çok oldu. Yine takılabilecekleri bölgeler var. Yine takıldıkları kısımlar var. Yine başarısız oldukları yerler var. Ama ben bunların yanında olduğum sürece muhtemelen Biraz daha zaman da alsa bunu halledeceğiz. Çünkü bu iş süreç meselesi, bir bilgelik veya bir egoluk taslayabileceğimiz bir iş modeli değil. O yüzden hep kendimizi geliştirmeye devam. Fakat video izleyerek değil. Çünkü artık belirli bir yere kadar geldik. Bir şeyleri öğrendik. Tekrar tekrar 20 tane order block videosu izlememe gerek yok. Hepsi günün sonunda bana aynı şeyi anlatacak. Ben sanmıyorum çok farklı order block kullanan birileri var ve para basıyorlar. Yok. Bunu anlayın artık. Ben sanmıyorum ki müthiş bir sistem var ve adam para basıyor. Böyle bir şey yok. En iyi sistem kendine güvendiğin, kendin oluşturduğun, bir yere kadar kopyaladığın, akabinde kendi uzmanlığını sağladığın sistemdir. Şu demek oluyor. Ben Price Action öğrendim ve artık dedim ki not defterim burada. Backtest atacağım ve kendi stilimi yaratana kadar devam edeceğim. Kendi stilini yaratmak soru işareti. Şu demek, ben order block'un ikilisini seviyorum. İki tane aksi renkte mum seviyorum. Ben IC'yi seviyorum. Ben IC'yi de kalın gövdeli değil, ip ince gövdeli seviyorum. Ve yanında hiçbir şey olmasını istemiyorum. Ben FVG'yi gövdelerinden kullanıyorum. Veyahut da yani vesaire vesaire. Çok şey var. Bu stil özelleştirilmiş, subjektifleştirilmiş bir stildir. Buna kimse çıkıp yanlış yapıyorsun kardeşim diyemez. Sebebi şu. Ben 6-7 ayımı bunu geliştirmek için vermişim. Test etmişim, demolamışım, fonlamışım, kendi kasamı yönetmişim, güven vermiş ve bana uzun vadede karlı olabileceğimi söylemiş. Çünkü datalarım bana bunu söylüyorlar. Günlüğüm bana bunu söylüyor. En iyi sistem budur. Ve bunu yapan çok az insan var maalesef. Sizin yaptıklarınız ne peki? Hemen söyleyeyim. Burak abi ne yapıyorsun? Price Action tamam, ben de onu izleyeceğim. Abi eğitim videosu ne zaman gelir? Abi FVG anlat. Abi order block anlat. Range anlat. Oğlum böyle hani sen zaten range order block'un ismini biliyorsan eminim ki videolarını izlemişsindir. Eminim ki o tekniklere bakmışsındır. Farklı bir şey anlatmayacağım sana ya. Git onu geliştir sadece. Hani abartmayın bu kadar. Sır aramayın. Sır yok. Teknikler var evet. Hani yaklaşımlar var. İşte şu olursa ben bunu yapmam ya. Sağlıklı değil gibi durumlar var. Ama içeride teknik anlamda bir tane bile sır yok. Hepsi yemin ederim ücretsiz bir şekilde YouTube'da bulunuyor. Ben de zaman zaman bunlardan YouTube'a ekleyeceğim. YouTube'da bahsedeceğim. Neden ücretsiz bir eğitimim yok? Aslında var. Ekliyorum yavaş yavaş. Ama ben bu işin cidden eğitimle, videoyla olacağını sanmıyorum. Benim olduğum aşamaya sadece video izleyerek gelebileceğinizi sanmıyorum veyahut da izlemiş olduğunuz insanların aşamasına.
Sadece video izleyerek gelebileceğini sanmıyorum. Çok backtest, çokça sayıda tecrübe ve saat önemli. Demek istediklerim aslında basit ve kavranabilecek şeyler. Videoya şey diye girdim. İşte yeniden sıfırdan başlasaydım ne yapardım gibisinden girdim. Onu bitireyim en azından. Bayağı açıldım. Sıfırdan başlasaydım bir set bulurdum, video seti. Hepsini izlerdim. Test ederdim. Bakardım bana göre mi? Yani ben bu çizgileri çizerken hoşuma gidiyor mu gitmiyor mu? Bunu bir test ederdim. Çünkü ben harmonik de öğrendim. Hoşuma gitmedi yapması, çizmesi, kurgulaması. Price action daha çok tatlı gözüktü bana. Bunun gibi bundan bahsediyorum aslında. Zevk meselesi. Ben gittim Price Action'da daha çok yoğunlaştım. Onu motto haline getirdim. Sen de bu şekilde bir konsept bul. Bu indikatör de olabilir. Yazılımcısındır. İndikatör yazabileceğini düşünüyorsundur. Abi git indikatörlere bak. Test et, dene. Backtest at. Tabii indikatörlerin backtesti çok sağlıklı olmuyor. Çünkü indikatörler genelde kendilerini yenileyen zekalar. Hani bakıyorsun ulan hepsi müthiş. Çok iyi. Al demiş, almış, uçmuş gitmiş, sat demiş, düşmüş piyasa. Ama bir bakıyorsun yeni sinyalinde değişiklik, götü başı ayrı oynuyor. O yüzden indikatörlerin çoğuna güvenmeyin. Aslında o yüzden bazı paralı indikatörler güzel iş görüyor. Hiç indikatör kullanmıyorum bu arada. Hiç de kullanmadım bugüne kadar. Demek istediğim şey belli. Kendine bir alan seç ve onda uzmanlaş. Pişman olmayacaksın. Sır aramayı bırak. Ve eğer bir yerde tıkanıyorsan, tıkandığın yerler herkesin tıkandığı yerler. Psikoloji de psikoloji. Abi psikolojim çok kötü. Abi kafam işte kötüydü. İşte böyle oldu, şöyle oldu. Sistemin yok ki senin psikolojin iyi olsun. Senin sistemin yoksa psikolojin müthiş olsun. Hiçbir şey ifade etmiyor benim için. Çünkü sistemli para kazanmıyorsan ta ki kaybedene kadar psikolojin iyidir. Kaybettiğinde psikolojin kötü olacak. Benim psikolojim hep bu çizgide gider. Stopumu olurum. Stopumu ederim. Korkarım para kaybetmekten. Buna kendimi teslim etmemek için ne yapmam gerekiyorsa yaparım. Para kazanmak benim için ikinci planda. Her zaman paramı korumayı yeğlerim. Bu da benim bu işte sürdürmüş olduğum en tutarlı sistemin birinci kuralı. O yüzden çok açılmayın. Birincisi tekniğini belirle. Price Action, Elliott Wave, Harmonic, ICT, Cart bunlardan birini seç. Git. Hoşuna giden birisini ücretsiz bir şekilde tüket, sömür, izle. Git yapay zekaya o konsepti sor. Globalde bana önerebileceğin bir şey var mı de. Tren geliyor yine.
Bekleyin. Git yapay zekaya. Ben Price Action trader'ıyım. Daha 2 aydır bununla ilgileniyorum. Bana önerebileceğin yabancı güzel bir kaynak var mı? Bu bir e-kitap olabilir. Bu bir makale olabilir. Bu bir fiziksel kitap olabilir. Sor, bak, içine siniyorsa satın al veyahut da git PDF halinde bulmaya çalış. Kendini bir adım daha ileriye taşı. Bu sana şunu sağlayacak. Ben elimden gelen en iyi teknik için çabaladım. Ve artık backtest atma konumuna okeyim. Paramı içeriye sokma konumuna okeyim. Bir bahanem kalmadı. Arkaya dönmeme gerek yok. Geriye dönmeme gerek yok. Tekrardan videolar izlememe, tekrar yeni bir konsept öğrenmeme, price action'ı siktir et çok kötü, hiç para kazandırmıyor demene hiç gerek yok. Çünkü artık sen %100'ünü verdin. %85'ini, %90'ını verdin. Bir şeyler öğrenmeye çalıştın. Hemen para kazandırmayacağını zaten bu süreçte öğreneceksin. Çünkü o incelediğin makaleler, o izlediğin eğitim videolarında bas bas bunlardan bahsedecekler. Aynı benim şu an yapmış olduğum gibi. Çünkü bu iş böyle. Bu işin zorluklarını lütfen kabul edin. Ona göre hareket etmeyi kendinize yeğleyin. Bu iş zor bir iş. Ama kafanızı karıştırmayın. Çoğu öğrencimin kafası karışık. Çoğu bana yazan insanın kafası karışık. O yüzden böyle bir kamerayı aldım. Güzel bir doğadayım diye birazcık laflayayım dedim sizle. Çok karışık anlattım biliyorum. Ama sizi de özledim yani, bayağıdır video atmıyorum. Özellikle vlog harici konuşmalı. Eğitim niteliğinde öyle muhabbet ettiğim bir 15-20 dakikalık video olsun istedim. Fakat bu 10 dakikalık falan olacak muhtemelen. Hani ben sizi seviyorum aslında. Sizle vakit geçirmeyi, size bir şeyler üretmeyi hoşuma gidiyor. Umarım siz de beni izlemekten keyif alıyorsunuzdur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.